Uyar Oto Yıkama'nın sunduğu Top Sahada kanalı yayına başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Giresunspor'un Ziraat Türkiye Kupası'nda Beyoğlu Yeni Çarşispor'a normal süresi 1-1 penaltılarla elenmiş olduğu maç hakkında konuşacağım ama bu maçın önüne geçen şeyler var. Sadece bu maça değineceğim. Giresunspor Beyoğlu Yeni Çarşispor maçı normal süresi 1-1 sonuçlandı ve penaltılarla ne yazık ki Ziraat Türkiye Kupası'ndan elendik. 5-4. Ziraat Türkiye Kupası'nın Giresunspor için şu anda bir önemi yok. Ama bu değil ki Giresunspor'un Beyoğlu Yeni Çarşispor'a elenmemesi lazımdı. Yani böyle bir takıma elenmemesi lazımdı. Tamam, biz finansal açıdan zor durumlar yaşıyoruz. Kadrosal açıdan zor durumlar yaşıyoruz. Tarih olarak, prestij olarak, lig seviyesi olarak biz bunlardan üstün bir takımız. Giresunspor'un Beyoğlu Yeni Çarşispor'a yenilmemesi lazımdı. Elenmemesi lazımdı. Sağlık olsun. Bizim için şu anda önemli olan Ziraat Türkiye Kupası değil. Ama yine de üstüne basarak söylüyorum. Bu takıma elenmememiz lazımdı. Bizim için önemli olan şu anki lig pozisyonumuz, ligden düşmemek. Mustafa Kaplan hocamız görevi bıraktı. Onun yerine Mehmet Birinci hocamız geldi. Giresunspor'un efsane hocalarından biridir. Hoş geldin diyorum. İnşallah Giresunspor'da başarılı olur ama bu oyuncu topluluğuyla ben pek başarı yakalayacağını zannetmiyorum. Oyuncuları küçümsemiyorum ama kadromuz yetersiz. Sayın Nahid Yamak özverili bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sponsorlar topluyor, localar satıyorlar. Giresunspor'u ayakta tutmaya çalışıyorlar ama sadece maaş ödemekle kulüp ligde kalamaz. Giresunspor'un acilen transfer tahtasını açtırması lazım bu transfer döneminde. Eğer Sayın Nahid Yamak transfer tahtasını açtıramayacaksa bence en yakın zamanda kulüpten istifa etmesi lazım. Giresunspor'un transfer tahtasını açtıracak, rahat bir nefes aldıracak Giresun'da baba yiğitler vardır. Yeter ki köstek olmayalım. Yeter ki Giresunspor'a destek olalım. Aramızdaki kırgınlıklar varsa onları bırakalım. Giresunspor'un ligde kalması için, transfer tahtasının açılması için Sayın Nahid Yamak'ın istifa etmesi gerekiyorsa da Sayın Nahid Yamak elini taşın altına sokması lazım. Önümüzdeki transfer döneminde ne yapıp ne edip Kayserispor, Süper Lig'deki Kayserispor örneği gibi Giresunspor'un transfer tahtasını açtırması lazım. İzlediğiniz için teşekkürler.